Seyirler hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşim yaptı parkur map'ini oynuyoruz. Böyle değişik videolar çekiyorum bu ara arkadaşlar. Ee, bu ara dediğim bir tane video yani bir önceki pek videosuydu. Bu da parkur videosu. Ondan sonra Titanium videoları gelmeye başlayacak. Titanium bu aralar biraz sıktı beni. Ondan böyle farklı oyunlar çekiyorum. Ee, Titanium devam edecek arkadaşlar. Ee, bu arada e, dokuz yüz aboneye doğru gidiyoruz. Şu an hızlı bir şekilde sekiz yüz yirmi abone olduk. Bunun için çok teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Video like atarsanız da daha çok böyle değişik videolar gelecek. Titanium gelecek arkadaşlar. Titanium bu aralar bir ara böyle her hafta, yani bir hafta full Titanium attığım için biraz beni sıktı. O yüzden bundan önceki bir C S videosu attım. Bu da parkur videosu. Bundan sonra Titanium videoları gelmeye başlayacak. Ee, bu kardeşime yaptım map. Hep oyna diyordu. Ben de artık oynamaya başladım. Birinci kural Game Mode bir geçme. İkinci kural blok kırma. Üçüncü kural Yunus Emre S G L'ye abone ol. Abone olursanız sevinirim. Bu arada bunu ben ekletmedim. Cidden o yapmış. Şimdi time set zaten. Neyse yine çekelim. Yağmur yağmıyor. Bu arada her şeyi kendi yapmış. Helal olsun komut blokları. Ben bir ara anlıyordum da artık unuttum komut bloklarını. Bir ara bayağı ben de yapıyordum böyle mapler. Şimdi e, nelerimiz var? Bulmacamız var. Slime zıplaması var. En son gir var. Labirent, obsidian kır, parkur, düğme bulmaca. O zaman düğme bulmacadan başlayalım. Ha, böyle düğme bulmaca. Ha, bakalım. Arkadaşlar şimdi nelerden konuşalım? Böyle dururken bir şeylerden konuşmak. Aa, şu fırın mı yoksa blok mu? Fırınmış. Böyle durarken nelerden konuşalım? <clears throat> Aa, bulduk lan. Kolay saklamış. Aslında kolay saklamadı. Şansa bulduk. Acaba bunlar da mı fırın? Aynen bunlar da fırın. Ha bak. Bu fırın değil. Ha fırın mı? Değil. Ha. Bu fırın, bu fırın değil. Anladım. Şimdi anladım. Şunlar fırın mı? Aslında saklayacağı çok yer varmış. Cidden şansa bulduk. Düğmeyi bulunca tabelanın altına koy. Koydum. Gir. Heh, okey. Ee, arkadaşlar. Bu aralar hızlı gelişiyoruz. sekiz yüz yirmi abone olduk. Aa, spawn point. Yatak koymuş. Keşke direkt. Neyse bunu da komut bloğu ile yapmasın. Gerek yok. Bu aralar hızlı yükseliyor kanal. Yani C S videolarımız bile, normal Titanium videolarımız bin ile bin yedi yüz arası, yani bin ile iki bin arası izleniyor. Normal videolarımız ise beş yüz ile sekiz yüz arası izleniyor. beş yüz ile bin diyeyim. Yani buna rağmen C S yedi yüz izlendi. Bu aralar kanal aktifliğimiz gayet iyi. Bu arada ben nasıl bir parkur cehaletiyim? Onu daha şuraya atlayamıyorum. Lan oha. Kafayı sıyıracağım. Bu arada arkadaşlar ben çok kötü parkur yapmıyorum. Parkurum bayağı iyidir de. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. E tamam, buraya double'la atlanmayacak mı? Atlıyor. Hah şükür. Şöyle burayı tek tek atlayalım. Ee, arkadaşlar en son pek videosuna yirmi like mı ne istemiştim. O gelirse yeni bir pek videosu gelecek. Yorumlarda bayağı pek önermişsiniz. Wubix bir K falan çek.
Niye böyle bir şey yaptıysa. Rubix bir K falan çek. Arkadaşlar başka Y T'lerin, yani küçük Y T'lerin demeyeyim de böyle Allahu Ekber ya, ciddi olamazsın neyse. Böyle e, başkaların peklerini çekmeyi, yani yabancı pekleri çekmeyi daha çok şey buluyorum arkadaşlar. Böyle Türk değil de yabancı pek daha çok söylerseniz sevinirim. Kaptan Pilot'tan ben izin almıştım. E, D M'sine yazdım. E, o izin vermişti. Ondan çektim onun Kaptan Pilot'un beş K ile on beş K'yı. Zaten o kendi peklerini daha bir yerde göstermiyor. Böyle bizim gibi küçük Y T'ler yayınlarsa bulabiliyorsunuz. Eğer abi ya vallahi sinir kaptım şu an şu parkura. Eğer böyle bildiğiniz güzel yabancı pekler varsa söyleyin, çekelim. Yani böyle Türk pekleri çok çekmek sıkıntı yaratabiliyor. Telif melif biliyorsunuz bu işleri zaten. Yani az çok bileniniz vardır. Bu arada arkadaşlar şu an bir tryhard'a bağladım çünkü cidden sinir kaptım şu parkura. Bak şurada zıplama desteği veriyor. Heh şükür. Bu ne lan? Yanlış yere mi geldik? Abi cidden şu komut blok ışınlanmaysa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Neyse. Abi ya. Chestmest var mı? Oha buranın altı var. Bak. Bir şeye tıklandı ya. Oğlum umarım ölmem ya. O kadar geldik. Hadi bismillah. Öldük. Aa ölmedik lan. Helal be. Yes be. Tamam güzel güzel. Nice nice. Evet bu map'i de bitirdik. Parkur biraz sıkıntı çıkardı ya valla. Bitmedi mi? Ya abi tüküreceğim. Kar yani. Ya böyle video olmaz olsun. Anne baskını da yedik. Yani videoda bir tek bu eksikti. Yatağımı düzenledim sayın anneciğim. Videoda baskın atmasaydın güzel olurdu. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. <laughs> Baskın yemeyi hiç sevmiyorum ya. Bu nedir ya? Hep baskın yiyoruz ya. Titanyum videosunu, Titanyum videolarımda hep sonlarda baskın yiyorum. Diğer videolarımda hep başlarda baskın yiyorum. Kafayı sıyıracağım artık. Bir de arkadaşlar bu benim bilgisayarımın olduğu oda böyle hep herkes ailelerin her hep girdiği yer değil. Bir tek benle kardeşim girer bu odaya. Ve ama video çektiğimde tüm ailenin buraya giresi geliyor. Bu arada biz ne yapacağız buradan? İkidir düşüyoruz. Heh. Ee. Heh, tamam. Yani arkadaşlar sıkıntı yok. Ne bitti? Düğme bulmaca, parkur bitti. Bu arada parkur zorladı. Obsidian'ı kır. Ne bu arada? Bir weather clear çekeyim. Ya time set çekelim. Obsidian'ı kır. Ha normal kır. Size bir şey diyeyim mi? Ben burada akıllılık yaparım ha. Harbi söylüyorum bak. Bekleyin. Buranın altı obsidian mi? Obsidian. A değil.
Olur mu? Oldu. <laughs> Evet, Obsidian'ı kırdı bitti. Çaktırmayın, kardeşime söylemeyin. Okey. Şimdi Obsidian'ı kırdı bitti. Şu beş toprağı şöyle atalım. Labirent. Aa, abone olun. Abone olun lan. Abone olun lan. dokuz yüz abone olacağım lan. Yanlış. Şurada bir yol var. Yanlış. Aha. Tıkla lan. Kesin bu var ya. Tıklayamadım ya. Yanlış. Abi dur, beynim yandı. Bekle. Buradan gidersek burada bir yer buluruz. Buradan girişe geldik. Bu yanlıştı zaten. Buradan girsek. Şöyle gitsek yanlış. Şu yanlış. Bu doğru. Güzel. Ee, labirenti de bitirdik. Bu arada ben e, map'i kardeşim denemiş. Abi ben niye kardeşimin adını söylüyorsam. Zümra arkadaşlar adı. Zümra map'i denemiş. Ben denemedim. Labirent. Girdik. E. Bulmaca. Map'i bitirdim tarih. Nereden bileyim ben? Doğru cevap. Kaç yaşındayım? Nereden bileyim ben? dokuz. Değilmiş. Zümra'nın yaşını bilmiyorum. Kafayı sıyıracağım. Aa, biz burada mı doğduk? Dur ben burayı seri bir game mode geçeyim arkadaşlar. Yoksa hiç uğraşamam. Keşke spawn point çekseydik. En son neredeydik? Soru cevaptaydık. Şöyle map'i biraz bozmayalım da haberi olmasın Zümra'nın. Söylemeyin arkadaşlar. Düzelttim her şeyi. Hemen şuradan da. Şuydu galiba. Bu değil, şuydu. Heh, tamam. Hemen clear. I clear diyorum. Game mode mode survival. Buraya da bir spawn point alalım. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Tekrardan söylemiş olalım. Bulmacaydık galiba. Aynen, map'i bitirdiğim tarih buydu. Kaç yaşındayım? dokuz dedik. Doğru değil. sekizmiş. Kardeşimin yaşını öğrendim. bin abone olacağını düşünüyor musun? Hayır, evet, hayır, değil, evet. Düşüneceğim. Umarım olur. Kaç bin like? on bin. Bitti. Tebrikler. Tıkla lan şuraya artık. Slime zıplaması. Ondan sonra da en son gir. En son girdi ne var acaba? Hop. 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 Uy, suya düşmedim ama ben sayarım. Ölmedim çünkü. Bitti. Güzel. Nice. Şunu bir yapsanız arkadaşlar, size zahmet. Bu videoda çok like atın, abone olun dedim de arkadaşlar dokuz yüz abone cidden az kaldı. Böyle daha çok map istiyorsanız da video like atmayı unutmayın. Şunu bir yaparsanız sevinirim. Ve en son gir. Bakalım en son girdik. Arkana bakma, tabelaları takip et. Ama ben şunu çok merak ettim. Bu ne? Game Mode bir geçelim. Clear çekelim. Dönüş. Dönmek istemiyorum. Arkana bakma, tabelaları takip et edelim. Niye huş tabelası? Neyse. Bir dakika, beynim yandı. Şöyle gidelim. Arkana bak. Evet arkadaşlar, map'i bitirdik. En son girede bakıyorum. Ya hak.
Nerede lan? Bir dakika, benim görüş açım mı çok kötü? Görüş mesafesi sekiz yapalım. Şöyle bir daha bir ya hak yapalım. Ya hak! Uy! Böyle bir şey bekliyordum bu arada. Bunu zaten gördüm arkadaşlar. Hiç kurgu tepki vermeyeyim. Ben bunu Zümra ilk yaptığımda gördüm ve çok beğendim. Hala da beğeniyorum yani, mükemmel. Dur şöyle bir foto alalım. Şöyle bir dakika. Şöyle bir foto aldık. Güzel. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Böyle daha çok parkur map'i istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu sefer kardeşimin yaptığı böyle bir e, amatör bir map oynadım. Böyle daha çok profesyonel parkur mapleri oynamamı istiyorsanız bu videoya en az on beş like gelirse sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. dokuz yüz abone yolunda ilerliyoruz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağdan kanalıma soldan diğer iki videoya gidebilirsiniz. Bay bay. Titan videoları gelecek. Merak etmeyin. Bye.